Mal hayatın rahatlattığı için olmalı. Mal hayatını rahatlattığı için olmalı. Hayat mal toplamak için olmamalı. Bak, mal hayatını rahatlatması için olmalı. Yoksa malı toplamak için hayat olmamalı. Verdiğine bak, aldığına bak. Bütün kazandığın serveti versen bir rahat nefes alamazsın. Hazreti Ali söylüyor, onu söylemeden geçemeyeceğim. Diyor ki radıyallahu anh. Kişi diyor her şeyini bırakır, hiçbir şey ciddi almaz yani. Mal toplamaya kalkar. Sağlığı gider diyor. Belki de malı elde eder. Ama herkes elde edemiyor ya. Elde ettiğini farz edelim. Elde ettiği mal uğruna sağlığını kaybeder. O elde ettiği malı verse eski sağlığına kavuşamaz.